Ali Karahasanoğlu, CHP'liler Ekrem İstanbul'un yarısını bankamatik memuru yapmış derler mi? İyi Parti'nin son atakları hem kendilerinin hem de Millet İttifakı'nın bileşenlerinin ne kadar kirli bir politika içinde yüzdüklerini tekrar tekrar bize gösteriyor. Utanmazlığa bakın. 2024 mahalli seçimlerine 81 ilde kendi adaylarımızla gireceğiz açıklaması yaptılar. Ardından ittifak yok ama işbirliğine açığız dediler. Hey arkadaş, ittifak ne, işbirliği ne? İkisi de aynı şey değil mi dedik. Cevap veremediler. At pazarlığı yapıyorsunuz. Pazarlıkta elinizi güçlü tutmak için aday çıkaracağınızı iddia ediyorsunuz. Ama yan taraftan da işbirliği diyerek şantaj yapıyorsunuz itirazında bulunduk. Cevap veremediler. Tabii ki İyi Partililerin CHP'den koparacakları bizi ilgilendirmez. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e ve daha onlarca şehire. İster CHP'li aday göstersinler, isterlerse İyi Partili adayı göstersinler. İsterlerse de ayrı ayrı aday çıkarsınlar. Ama seçmene yalan söylemesinler. 81 ilde ayrı aday gösteriyoruz dedikleri saatte CHP ile ölümün adaylık pazarlığı yapıp bunu halktan gizlemesinler. Bu pazarlığı yaparken HDP'nin de büyük şehirlerde desteğini almak gerektiği konusundaki CHP'lilerin pazarlıktaki karşı ataklarına biz PKK'nın uzantısı partinin adını bile anmak istemiyoruz cevabı veremediklerini milletten gizlemesinler. İyi Parti'nin 81 ilde ayrı adaylarla seçime gireceğiz söylemindeki sahtelik çocukları bile inandıramayacak kadar basit. İlkesiz yalanları her geçen gün yeni açıklamalarla tescilleniyor. Tunç Soyer'i hiç sevmem. 2019'da İzmir Büyükşehir'e başkan adayı olduğunda onlarca yazı kaleme aldım. Kendisini eleştirdim. Başkanlığı döneminde yanlış icraatları sebebiyle eleştirdim. Ama İyi Parti'nin Türkiye genelinde hiçbir yerde aday açıklamadığı, hatta hiçbir partinin de hiçbir büyük şehirdeki adayını açıklamadığı bir süreçte İzmir'e Ümit Özlale'yi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olarak açıklaması benim midemi bulandırdı. Onun için de İzmir'de aday açıklamasının aslında büyük pazarlığın, pazarlıktaki boyutun at pazarlığına dönüştüğünün açık kanıtı olarak karşımıza çıktığını sizlere de aktarmak istedim. Olay şu: İyi Parti İzmir'i gözüne kestirmiş. Ümit Özlale'yi görevlendirmiş. Sen İzmir'in mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı aleyhine açıklamalar yap. Biz de sanki tüm Türkiye'de İzmir'de olduğu gibi CHP'li adaylara karşı açıklamalar yapma hazırlığındaymışsın gibi bir algı oluşturalım. CHP ile masaya oturalım. Alabildiğimiz azami sayıda büyük şehirleri, büyük şehirler olmazsa azami sayıda ilçe belediyelerini CHP desteğiyle alalım. Plan çok net olarak bu. İyi Partililer Meral Akşener'in altılı masayı devirdiğinde genel başkanlarına ve tüm partililere 30 yılda yemedikleri küfürleri edenlerin tekrar saldırıya geçme ihtimallerini de dikkate alarak seçimi kıl payı kazandıkları İstanbul ve Ankara yerine daha rahat kazandıkları İzmir'de aday göstereceklerini ve adayın da ismini açıklayarak şimdiden at pazarlığını başlatmış oluyorlar.
Böylece CHP'lileri de kızdırmamış olacaklar. Nasıl olsa biz farklı aday çıkarsak bile siz kendi oylarınızla İzmir'de seçimi kazanırsınız. Bize kızmayın savunmasını hazırlayarak daha hiçbir parti hiçbir ilde aday açıklamamışken milletvekili seçiminde CHP'nin neredeyse dörtte biri oy aldıkları İzmir'de büyükşehir aday açıklıyorlar. Peki seçmen sormayacak mı? Affedersiniz Ümit Bey, affedersiniz Meral Hanım. 14 Mayıs'a kadar toz kondurmadığınız İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı son 3 ayda mı İzmir'i kokudan geçilmez hale getirdi? Öyle ya, 2019'da İyi Parti'nin İzmir'de HDP'nin de desteğini alan CHP'nin adayı Tunç Soyer'e aday gösterdiklerini açıkladıklarında bu adam Alparslan Türkeş için idam cezası isteyen savcının oğlu. Hayatı milliyetçiliklerle kavgada geçmiş. Bu adama İyi Partiler nasıl oy verecekler dediğimizde zıt Erenköy diyenler İyi Partililer değil miydi? Seçimden sonra da 4 yıl boyunca İstanbul'da, Ankara'yı da İzmir'i de diğer büyük şehirleri de CHP'li isimleri de öve öve bitiremeyenler İyi Partililer değil miydi? Şimdi geldikleri noktada kendilerini de yalanlayacak şekilde İzmir kokudan geçilmiyor diye saydırmaya başlamışlar. Hani biz de Tunç Soyer'e bazı eleştirilerde bulunmuştuk. Bazı iştiraklerde bankamatik çalışanlarımız var demiştik. Ama Ümit Özdağ'ın dediği gibi İzmir'in yarısı bankamatik memuru da dememiştik. Aslında şunu da sormamız lazım İYİ Parti'ye. İzmir'in yarısı bankamatik memuruysa bunun vebali aynı zamanda sizin de boynunuzda değil mi? Gidin CHP'li adayı destekleyin. Büyük tantanalarla parti kurduğunuz halde büyük şehirlerin hepsini CHP ile bölüşerek siz onu, onlar sizi desteklesin. Onlardan birisi de İzmir olsun. Sizin desteğinizle Tunç Soyer başkan seçilsin. Dördüncü yılın sonunda o başkanın İzmir'in yarısı bankamatik memuru yaptığını söyleyerek şikayet edip 2024'te kendinize oy verilmesini isteyin. Bu kadar zikzaklı bir söylem içinde olan İyi Partilileri seçmen niye tercih etsin ki? Ama esas kavga İstanbul ve Ankara'da çıkacağı açık. İstanbul'da CHP'nin adayı olup olmayacağı henüz kesinleşmeyen Ekrem İmamoğlu, İyi Parti ile pazarlıkların sürdüğünü ima ederek daha çok vaktimiz var diyor. Yani at pazarlığının sonunda en büyük kavga İstanbul üzerinden çıkacak. Ekrem İmamoğlu, İyi Parti cenahının kendisini destekleyeceğinden emin. Ama ya CHP kendisini aday göstermezse işte o zaman felaket. Bu sefer de CHP'liler Ekrem İmamoğlu'na İstanbul'un yarısını bankamatik memurlarla doldurdu derse şaşırır mıyım? Devamla İstanbul B nokta nokta kokuyor derlerse, Ekrem İmamoğlu'nu hedefe oturttururlarsa şaşırır mıyım? Ben şaşırmam. Sizi de bilmem.